Allah bilir mi gerçekten her şeyi yoksa bilemediği mevzu var mıdır?
Bakın şimdi
Mesela işte bu Allah geleceği bilmez demişsiniz. Dediniz mi böyle bir şey?
yani benim kimle evleneceğimi bilmez.
Efendim?
Doğru. Allah benim kimle evleneceğimi bilmez. Onu sormuşlardı birisi. Allah benim kimle evleneceğimi bilir mi?
Başka neyi bilmez mesela?
Bakın şimdi bunu söyleyen ben değilim. Bunu söyleyen Allahü Teala. Allah bizi imtihan için yaratmıştır. Sonucu önceden belli olan bir imtihan olur mu?
Ama Allah bak bilmesi başka bir şey ama. Şimdi hoca size sınavları dağıtıyor, cevapları kendi biliyor aslında.
Hayır. Hayır, bakın bir Allah'ın bilgisine aykırı davranış gösterebilir miyim ben?
Ya şimdi mesela Neml 65, Yunus 20, Tevbe 78, En'am 59, Neml 74, Ali İmran 154, Ankebut 11.
Oku, hangi, sen oku ayetleri. Tamam oku, hangi ayet olursa oku, hepsini oku.
Allah içinizdekinde dışınızdakinde bilir, niyetlerinizde okur, kalplerinizde bilir.
Oku, oku. Ya ayeti oku.
Tamam mı? Hepsini anlatıyor.
Ya oku sen bir
O zaman hakikaten, o zaman Allah şurada da yanılamaz mı hocam? Haşa. Yani düşünün sizin kalbinizdeki, içinizdekini bilmiyor. O zaman riya yapanla riya yapmayan nasıl anlatacak kalpten inananı?
Allah benim ya o zaman bir cevap vereyim.
Buyurun.
Olanı bilir. Kalbimde olanı bilir. Elbette ki bilir.
Tamam, siz de birine evlenecekseniz kalbinizde biri var.
Hayır, önceden benim evlenmeye karar vermeden önce kimle evleneceğime karar verip vermediğimi, eğer kiminle evleneceğime karar vermişse şunlar haramdır, şunlar helaldir demenin bir anlamı var mı?
Hocam o zaman ya kusura bakmayın ama o zaman Allah olamaz yani. Benim evleneceğimi bilmiyorsa bu Allah olamaz.
Allah Allah.
Olabilir mi öyle bir Allah? Aciz bir Allah.
Ya işte sana öğretilen din inancı böyle.
O aciz bir Allah'tır yani. Peki sizin kaynağınız ne bu konuda?
Ya kardeşim bakın şimdi, bak işte şöyle şu şeyi okuyayım.
Vallahi benim Allah'ım her şeyi bilmesi lazım. Bilsin yani.
Bak Allah her şeyi bilir. Onda şüphe yok. Ama şey nedir? Var olandır. Daha henüz var olmamış. Beni imtihan ettiği için.
Abi o zaman evlendikten sonra ben de biliyorum zaten. Allah'ın benden bir fark olması lazım.
Ya niye
Kur'an'dan kaynak verebilecek misiniz hocam?
Nisa suresinin 136.
Bu
ayetinde kader inancı, iman esasları sayılır, kader inancı yok. Muhammed suresinin kaçın bakayım? 31. ayeti.
Evet.
Biz içinizden cihad edenleri ve sabırlı davrananları bilinceye,
Evet. Evet.
iç yüzünüzü ortaya çıkarıncaya kadar sizi kesinlikle yıpratıcı bir imtihana sokacağız. Bilinceye kadar. Bunu söyleyen kim? Bunu Allah söylüyor değil mi?
Evet.
Ali İmran suresinin 142. ayetinde. Allah diyor ki, yani o Uhud Savaşı'nda çok sıkıntılara girdiler Müslümanlar ya.
Evet.
Yoksa siz Allah içinizden cihat edenleri bilmeden, sabredenleri bilmeden cennete gireceğinizi mi hesap ediyorsunuz?
Tamam.
Bunu söyleyen Allah. Biz Allah hakkında konuşamayız. Allah ne diyor? Din Allah ne diyorsa odur. Bizim kendi kafamıza göre söyleyebileceğimiz bir şey yoktur yani burada.
Hocam mesela şimdi Ankebut suresi 11. ayet önüme geldi.
Tamam oku.
Allah müminleri de elbette bilir, münafıkları da elbette bilir diyor. Yine Yunus suresi 20. Ona Rabbinden bir ne diyor? Derler de ki gayb ancak Allah'ındır. O halde bekleye durun. Ben de sizinle birlikte bekleyenlerdenim gibi.
Tamam onlara kimse bir şey diyemez ki. Gayip demek ne demektir? Mesela şu anda
Yani şunu net söyleyemiyor muyuz? Allah her şeyi bilir diyebiliyor musunuz?
ya Allah her şeyi bilir, onda zerre kadar şüphe yok ama şey nedir?
Ama bilmedikleri de vardır diyorsunuz.
Allah Allah, ya şey şudur, Allah'ın ya var olandır şey. Var olanları bilir elbette. Allah gizli, hiçbir şey gizli kalmaz. Ama henüz beni imtihan ediyor. Benim her an yoldan çıkma hürriyetim var. Allah'ın nebileri dahil. Nebileri dahil. Mesela Zümer suresinin 65. ayetinde Allah Muhammed Aleyhisselam'a şöyle diyor.
Evet.
Sana da senden önceki nebilere de şu vahyedilmiştir. Hele şirke düş, bütün yaptıklarını yok olur gider. Peki Allah şirke düşeceğini önceden biliyorsa böyle bir ayet olur mu Kur'an-ı Kerim?
Yani
Yani imtihan ettiği konularda insanları serbest bıraktığı için şimdi tutarlar, Cenab-ı Hakk'a en büyük iftirayı yaparlar. Efendim Allah bizi eskiden, ezelden bilir diye.